Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir okçuluk oyunu oynayacağız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Şimdi bunları birleştirelim. yirmi beş beş olan geldi. Şunun balonundan vuralım. Düştü. Oo. Şeyli kalkanı yenilemiş. Bunda. Şimdi buraya bir tane aldık. Bir tanesi gitti tek. Bu sefer hiç değmedi. Şimdi değecek. Bu sefer iki tane boss gitti. Niye o soldaki boss'a hiç değmiyor ki? Bu sefer değdi. Şunu da vur. Hı. Şu. Hı, hı. İki tane koyduk. Bunları birleştirdik böyle. Birinin kalkanı uçtu tek. O. Ha. Aa. Hı. Öndekilerin hepsi gitti. Arkadakileri kalkanlı olanlardan da bir tanesi gitti. İkisi de gitti. Ve kaçıncı level?
Şunu hemen atlayalım. Yine mi şunu inşa edeceğiz ya? Yok. O kalkanı. Ha. Boss geldi. Bize de bir boss geldi. İlk önce boss'u öldürelim biz. Kafadan. Ve duş. Düş. Biraz havalı gitti. Ve hepsi de gitti. Niye her saniye reklam çıkarıyorsun ki? Düş. Ve dış. Kalkanlı gitti. En yukarıdaki dev, dev olanı öldürelim. Kaldı geriye şu. O da gitti. Ve hepsi bitti. Bunları birleştirelim. Bunu böyle, sen de şöyle. Yeni kale açıldı diyor. Ben bunu istemem. Neyse level on bire başlayalım. Ah. Şunu vuralım buradan. Tam göbeğinin ortasından. Tam vuruyorken ve öldü. Devlerin devi boss da öldü.
Başlayalım. Hı, seni öne getirelim. Atlılar geldi. Şimdi ise tepedekileri vuralım. Yılan gibi atıyorlar ya. Oklar yılan gibi geliyor. Ve ah, bir tane ves. Evet. Ve bitti. Kaçıncı seviye bu? Söylemiyor mu? Şimdi sizleri birleştireyim. Onları levellerini görebiliyoruz. Bunu aldım mesela. Şuraya koydum. Bunu aldım, buraya koydum. Seni de buraya. Hı. Şimdi bunları böyle yaptık. Burası da bitsin. Aa, binanın içine kadar gitti artık. Yani kalkanlar bitti. Şimdi sırada atlar var. Aa, atlı olmayanlar da varmış aşağıda da. Niye aşağıya koyuyorsunuz ki? Aa, bizim kalkanlının kalkanı da gitti. Bizim kalkanlıyı iyice sıktılar ve bitti. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Yorum yazabiliyorsanız yorum yazın.